Evet sevgili gençler. İkinci bölümde sığaçların bağlanmasına bir değinelim. Eşdeğer sığayı biz tanımlayarak başlayalım işe. Birden fazla sığanın yerine kullanılabilen ya da ana kol yükünü çeken, depolayabilen sığa bizim için eşdeğer sığa olacak. Yani birden fazla elimizde sığaç var. Bunların yaptığı işi tek başına yapabilen sığaç bizim için eşdeğer sığaç, sığası da eşdeğer sığa olmuş oluyor. Ee, şimdi sığaçlarda bağlamayı seri bağlamayla başlatırsak, seri bağlamada arkadaşlar yine elektrik devrelerinde yaptığımız gibi harf vererekten ne yapalım? Ee, devremizi bir analiz edelim. Şimdi artı uçtan başlayaraktan buraya biz K diyelim. Artı uç K olsun. Devam ettirdiğimiz zaman buraya da K dememiz gerekiyor. Şimdi harfi değiştiriyorum. Çünkü bir devre elemanıyla karşılaştığımızda ne yapıyorduk? Harfi değiştiriyorduk. Şimdi tekrardan harfi değiştirelim. Burası M oldu arkadaşlar. Şimdi benim devrem nasıl besleniyor? Pilden. K M arasında bir pilimiz var. V voltajıyla devremizi besliyor. K M arasında bir voltajımız var. Bu K M arasındaki voltaj K L ile L M arasındaki voltajın toplamına eşittir arkadaşlar. Bu K L arasına bağlı birinci kondansatörün voltajı V bir, ikinci kondansatörün L M arasına bağlı ikinci kondansatörün voltajına V iki dersek K M arasında V var. Burada V bir var ve son olarak buraya da V iki yazalım. Sığaçlarda geçen ders ne demiştik? Q V grafiğini biz anlamlandırdık. Eğiminden Q'nun V'ye oranı dedik bizim için sığayı verir. Buradan yola çıkacağız arkadaşlar. V gördüğümüz yere ne yazabiliriz? Q bölü C. Bu ana kol yüküne Q desek. Bütün sığaçlar aynı kolun üzerinde olduğu için neymiş? En önemli özelliği seri bağlamada bütün sığaçların yükleri birbirine eşit arkadaşlar. O zaman bunun yükü de Q kadar, bunun yükü de Q kadar. Şimdi buraya biz e, ana kol yükü Q olarak burada yazdık. Bütün devrenin yaptığı işi tek başına yapan sığaç C eş demiştik. Birinci voltaj bizim için Q bölü C bir, ikinci voltaj Q bölü C iki yazılırsa hepsinde Q çarpan olarak var. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar seri bağlı sığaçlarda sığa eşdeğer sığayı bulurken ne yapıyormuşuz? Terslerini topluyormuşuz. Eğer ikiden fazla varsa bunları yazmaya devam ediyoruz gençler. Şimdi bir örneğimiz var. İki tane sığaç eğer seri bağlı ise bu ikisinin eşdeğer sığa ifadesi nasıl olur? Şimdi bu örneklerin ikisinde arkadaşlar çok sıkça karşılaştığımız durumdur. Bunları özellikle aldım. Şimdi bundan başlayalım. Neydi? İki tane sığaç seri bağlıysa terslerini toplayarak biz eşdeğer sığayı buluyorduk. bir bölü C eş bir bölü C bir, bir bölü C iki yazarsak payda eşitlediğimiz arkadaşlar burayı C iki ile burayı C bir ile ne oldu? C iki artı C bir bölü C bir çarpı C iki. Ters çevirirsek burayı, burayı da ters çevirirsek gençler ne oldu? C eşimiz C bir çarpı C iki bölü C bir artı C iki. Yani iki tane sığ seri bağlıysa sıkça karşılaşacağımız bir durum pratikte ikisinin çarpımını ikisinin toplamına ne yapıyoruz? Böldüğümüz an eşdeğer sığayı bulmuş oluyoruz. Şimdi yandaki soruya bakarsak orada da n tane arkadaşlar özdeş sığaç seri bağlanırsa peki eşdeğer sığ ifadesi nasıl olur? Şimdi burada C eşi bulmak için ne yaparız? Yine bir bölü C eş deyip n tane bir bölü C'yi yan yana yazmamız gerekiyor. Nokta nokta nokta. Kaç tane varmış bundan? N tane arkadaşlar. N tane bir bölü C'yi biz n bölü C diye ifade edersek bir bölü C eş n bölü C olur. Buradan da C eş gördüğümüz yere sığaçlardan bir tanesinin sığasını sığaç sayısına bölersek C bölü N diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Bu iki durumu unutmayalım. Çokça karşılaştığımız durumlar. Şimdi evet, paralel bağlamaya gelirsek yine harf yöntemini burada da kullanalım. Yani pilin artı ucundan başlayıp biz K harfini ne yapalım? Devam ettirelim arkadaşlar şu şekilde. Geldik buraya kadar. Şimdi harfi değiştiriyorum. L, L, L. Dikkat edersek K L arası voltaj eğer ki pilin voltajı V ise hepsine ne yazmamız gerekiyor? V, V yazmamız gerekiyor. Birinci sığaç bu pilin artı ucuna bağlı olduğu için sol taraflara artı yükleyelim. Eksi uca bağlı olan sağ taraflara da eksi diyelim arkadaşlar. Burası bunun yüküne Q bir diyelim. Bunun yükü ne oldu? Q iki. Ana kol yüküne Q dersek arkadaşlar ana kol yükümüz, ana kol yükümüz neye eşit olur? Kolların yükleri toplamına eşit olur. Peki biz ne demiştik? Q'nun V'ye oranı C'yi veriyor. Yani Q gördüğümüz yere biz ne yazabiliriz? V C yazabiliriz. Bu ilk derste Q V grafiğinin arkadaşlar eğiminden geliyordu. Bu Q ana kol yükümüz. V ile besliyoruz devreyi. Kimi? C eşi besliyoruz. Sonra birinci yüke gittiğimizde o da V voltajından besleniyor. C bir sahası. Diğer ikinci yüke geldiğimizde o da V'den besleniyor. Çünkü hepsi paralel olunca dikkat edin, paralel bağlamanın en önemli özelliği hepsinin voltajının birbirine eşit olması. Burada her terimde bir V çarpanıyla karşılaştığımıza göre V parantezini aldık yani. V'ler gitti. Eşdeğer sığayı bulurken ne yaparmışız? Sığaları tek tek arkadaşlar topluyoruz. Gayet basit bakın. Şimdi bu kondansatörlerde ne dikkatimi sizi çekti?
E, şu arkadaşlar, elektrik devrelerinde direnç bulunurken, eşdeğer direnç bulunurken ne yapıyorduk? Seri ve paralelde durum şuydu. Seride topluyorduk. Paralelde ise tersleri topluyorduk. Şimdi sığaçlarda iş tam tersine döndü. Yani seri olduğu zaman tersler toplanmaya başladı. Paralel olduğu zaman direkt kendileri toplanmaya başladı. Şimdi örneklerle arkadaşlar devam edelim. İlk örneğimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın Fen Lisesi Fizik Ders kitabında çalışma köşesi yirmi iki sayfa iki yüz altmış ikideki soruyu ele alalım. Bu soruda K L noktaları arasındaki eşdeğer sığ nedir? Sorumuz bu. Şimdi K harfini vermiş. Biz bu K harfini devam ettirdik. E, kondansatörlerle karşılaşıyoruz. Hemen harf değiştirelim. Bakın burası L. Biz M harfini kullanalım. M harfini kullanalım. Bizim devremiz şu an K M L arasına bağlı. Şu ikisi dikkat ederseniz birbirine paralel. Paralel olduğu zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Çok kolaydı. Doğrudan topluyorduk. Bu ikisinin eş değeri arkadaşlar K M arasında C K M bizim için nedir? Toplam on altı farad'tır. Daha sonra çıkan sonuç, bakın bizim devremiz bu hale geldi. Burası on altı farad. Neresi burası? K M arası. Bir de M L arasında iki farad'ımız var. Evet, bunlar seri oldu. Seri olduğu zaman ne yapıyorduk? Terslerini topluyorduk ya da pratikte dedik ya, iki tane olduğu zaman çarpımlar bölü çarpımlar bölü toplamlar yazabiliyor idik. Burası paydamız on sekiz. Bu yukarıdan iki ile sadeleştirirsek on sekizi, burası dokuz, burası bir. on altı bölü dokuz farad çıktı arkadaşlar cevabımız. Evet, ders kitabımızda iki yüz altmış ikinci sayfadaki çalışma köşesi yirmi iki. Şimdi evet, burada baktığımızda altı tane bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arkadaşlar sığacımız var. Bunlar X, Y arasında arkadaşlar bu altı tane sığacın eş değeri nedir? Sorumuz bu. Şimdi yine harf yöntemimizle başlayalım. Bu X'i devam ettirelim. Devam ettirebildiğimiz yere kadar. Bakın burada sona erdi. Çünkü kondansatör araya giriyor. Y'yi devam ettirelim. Y de buraya kadar geldi arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Şu noktalar, bu noktaların şu an harfi yok. Biz harf verelim. Mesela buraya K diyelim. Buraya da L diyelim. Şimdi X bizim ilk durağımız olacak. Daha sonra Y'ye doğru yol almaya başlayacağız. Tamam, X bizim ilk durağımız. Y bizim son durağımız. Bakın bu ilk, bu son durak. Çünkü X, Y arası bize sorulmuş. Bütün duraklara mümkün mertebe kullanalım. Yani en uzun hattı kullanmaya çalışıyoruz. Şimdi X'ten yola çıktığımızda K ve L duraklarına uğrayıp ne yapabiliriz? Y'ye gelebiliriz. Peki şöyle duraklarımızı çizelim. Burada dört tane durağımız var. X başlangıç durağımız. K durağından geçiyoruz. L durağından geçiyoruz. En son durağımız Y'ye kadar gelmiş olduk.
Bakalım şimdi X K arasında kim bağlı? Bakın X K arasına bir tane yedi C görüyorum. Bir tane de beş C. Bu X arkadaşlar şöyle nedir? Paralel bağlıdır. Ne yapardık? Paralel bağlı olduğu zaman doğrudan bunların toplamını alırdık. Burası bakın arkadaşlar yedi ile beşi topladım on iki C. Gelelim burada X K arasına on iki C'yi yazalım. C'sini kullanmıyorum. Hepsinde C katsayısı zaten var. K L arasına geldiğimizde ne var burada? dört var. Buraya hemen dört yazalım. Sonra arkadaşlar L Y'de bakın şurası yirmi var. Unutmayayım diye ne yapıyorum ben şu an? Bunu alışkanlık haline getirdim. Kullandıklarımı daire için alıyorum. Buraya da yirmi yazdık. X L arasında ne var arkadaşlar? iki var. X L arasında hemen şöyle ikiyi çiziyorum. Son olarak ne kaldı? X ile Y arası. Orada bir tane altı görüyorum. Onu da şuraya hemen şöylece çizdik mi? Devremiz bu daha e, düzenli hale geldi bizim için. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şu X ile L arasını halledelim bence. X, K, L'de iki tane bakın burada sığamız var. Bu sığalar seri olduğu için ne yapardık seri olduğu zaman? Pratikte çarpmak ve X'ini çarpmak, sonra X'inin toplamına bölmek arkadaşlar. Bakın basitçe böyle. kırk sekiz bölü on altıdan burası üç geldi. Çıkan üç arkadaşlar. Burada bakın bir tane daha X L arasına bağlı sığacımız var. O iki ile nedir? Arkadaşlar bunlar paraleldir. Şöylece aldığımda bu üç ile iki paralel olduğunda ne yaparız? Direkt toplarız arkadaşlar. Burası beş C yaptı. C'leri yazmamıştık. Unutmayalım. Sonra bu beş yirmi ile bakın seri. Bir daha çizelim isterseniz. Şöyle daha düzenli hale geldi devremiz. Şurası beş. Şurası yirmi. Bir de aşağıda ne vardı? altı vardı. Evet gençler. Şimdi <clears throat> şu beş ile yirminin seri olduğunu görüyorum. Ne yaparız? Çarpımlar bölü toplamlar. beş çarpı yirmi, beş artı yirmi, yani yüz bölü yirmi beşten dört çıktı. Ve son hamlemiz arkadaşlar çıkan dört. Biz nereye arıyor idik? X ile Y arasına. Çıkan dört ile şu altı paralel olduğuna göre <clears throat> dört ile altı paralel olduğuna göre cevabımız ne oldu? on C oldu gençler. Evet. Geldik, yeni bir sorumuz var. Seri bağlı üç tane bakın sığacımız var. Bunlardan arkadaşlar X'in yükünü diyor Q diyeceksiniz. Tamam diyelim X'in yükü Q imiş. Potansiyel farkına V demiş. Tamam, uçlar arasındaki potansiyel farka V diyelim şöyle.
Enerjisine de E demiş. Bu kondansatörde toplanan, biriken elektriksel potansiyel enerjiye de E demiş. Peki diyor Y ve Z'nin diyor e, yükü, potansiyel farkı, enerjisi nedir? Bizden bunu istiyor. Şimdi gençler bunlar seri bağlı olduğuna göre aynı kolun üstünde bulunanlar seri bağlı oluyor. Bunların yükleri ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Peki biz yük için, biz yük için ne öğrenmiştik? Q V grafiğinde eğimden yola çıkmış Q'yu V ile C'nin çarpımı olarak tanımlamıştık. Peki buradaki Q'muz V ile C'yi çarptığımızda ne yapar? altı V C yapar. Hepsinin yükünün aynı olması gerekiyor. Çünkü bunlar seri. Buralara Q Q yazalım. Hepsini nasıl altı V C yaparız arkadaşlar? Şuraya üç V dersek oldu mu altı V C? Şimdi buraya geldik. Buraya altı V C yapmak için ne yapmalıyız? Buraya da iki V dememiz gerekiyor. E peki bütün kondansatörlerin yükünü ben buldum. Diğerleri Q ve Q, Y ve Z için. Yine voltajları da bulmuş oldum. Sadece ne kaldı geriye? Enerjiyi bulmak. Bu meşhur Q V grafiğimizi biz çizelim bence hatırlamak için tekrardan. Bakın tekrar tekrar çiziyorum. Çok önemliydi bizim için. Altında kalan alan bana kondansatörde depolanan elektriksel potansiyel enerjiyi veriyor idi. Q V bölü iki. Şimdi seri bağlı olunca bunların hepsinin zaten yük değeri aynı. O yüzden ben potansiyel enerji arkadaşlar doğrudan voltajla doğru orantılıdır diyebilirim. Yani X sığacının voltajı ve enerjisi E ise eğer diğerlerine geldiğinde sırasıyla üç V olanın enerjisine üç E, iki V olanın enerjisine iki E diyebilirim. Bakın bu kadar kolay gençler.